Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Yanımızda genç bir delikanlı var. Trabzon Araklılı. Hoş geldin.
Hoş bulduk Miraç abi.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim, teşekkürler. Sen?
Eyvallah. Miraç TV yanındasın. Yayınları izliyor musun?
İzliyorum abi.
Eyvallah. İzleyiciler açısından memleket neresi?
Memleket Trabzon Araklı.
Trabzon Araklı'ya burada selamlar gönderiyoruz. Gugu'da.
Yok. Pervane.
Gugu'da neresi oluyor Araklı'nın?
Gugu'da tam olarak ben de bilmiyorum da bizim karşı taraflarda bir yer olması gerekiyor.
Eski isim ama. Ha, bizim sanatçı arkadaşlar var Guguda'dan.
Hı hı.
Hasan Yılmaz Mehmet kardeşimiz.
Hı hı.
Buradan da selamlar gönderiyoruz.
Aleykümselam.
İsim, soy isim?
Müslüm Kızıldağ.
Müslüm Kızıldağ. Müslüm yaş kaç?
Yaş 40 abi.
40. Allah sağlık versin. Kimin oğlu Müslüm?
Sağ ol, Allah razı olsun. Enbiya Kızıldağ.
Anne baba sağ mı?
Annem babam sağ.
Allah sağlık versin.
Sağ ol.
Müslüm ne iş yapıyor?
Ben belediyede güvenlik görevlisi olarak çalışıyorum.
Güvenli. Kaç yıldır?
10 yıl oldu abi.
Maşallah. Hangi belediyedesin?
Sultan Gazi burada zaten pazar alanındayım. Burada pazar alanında güven...
Ha, bir de ha buradasın da.
Ha, buradayım ben.
Oo, iyi iyi maşallah. 10 yıldır. İyi, işin güzel. Çalışıyorsun.
Allah'a şükürler olsun.
İyi, Allah daha iyilesin. Memlekette doğdun.
Trabzon'da doğdum.
Trabzon.
15-16 yaşında İstanbul'a geldim.
15-16 yaşında İstanbul'a geldin. Şimdi memlekete kimi gönderiyorsun? Çocuklarını.
Aynen. Annem, babam, evet.
Ha baban da gidiyor. Baban burada mı?
Babam Trabzon'da gitti. Bir ay önce gitti.
Ha, baban Trabzon'da, annen gidiyor. Sen gidecek misin Trabzon'a?
Ben de gideceğim Allah nasip ederse.
Gideceksin. Ben de Araklı'ya gittim. Geçen Araklı otogar var ya.
Hı hı.
Otogardan hemen böyle yukarıya doğru çıktım. Oraya düğüne gittim. Gelin çıkardım orada.
Ha, kemençe çaldın mı abi?
Oo, hem de muhlamaya döktü şu tavanı.
Ha? Atma tepki var mı?
Tabi arşivlerde var.
Hı hı.
Buradan da Hasan damat beyin babasına burada selamlar gönderiyoruz. Bizi güzel ağırladı. Kendisi de dedi hemen hemen ben dedi Rize'de çay fabrikalarında çalışmış o Hasan kardeşimiz.
Hı hı.
Oğlu da öğretmendi.
Hı hı.
Gelin de öğretmen, iki öğretmen birbirini aldı. Buradan da gençliklere mutluluklar diliyoruz.
İyi işte. Allah mesut bahtiyar eylesin.
Bize dolaştım oraları, o şey, derekeler var ya, dolaştım.
Evet. Pervana'yı biliyor musun? Çıktın mı oraya?
Oraya çıkamadım da o merkezi yerleri, o şeyleri dolaştık. Zaman kısıtlıydı tabii.
Ya bizim köyün de düğünleri meşhurdur ha.
Evet, oradan geçtim Trabzon'a geçtim.
Hı hı.
Sanatçı arkadaşlarım vardı, onları ziyaret ettim.
Hı hı.
Buradan onlara selamlar gönderiyoruz. Müslüm sanatçı var biliyorsun. Rahmetli anıyoruz ama sende de yok yok.
Yo, ben Müslüm Kızıldağ.
Yok yok, sende sanatçılık var mı? Bir türkü alalım.
Yo, ben söyleyemem abi ya.
Araklı'dan iyi sanatçılar çıkar. Niye?
Yok, ben söylersem
Öyle mi? Daha önce yayınlara katıldın mı Müslüm?
sıkıntı olur.
Yok be abi, anından oldu ya.
Sürpriz mi oldu? Sürpriz oldu. Yayınları izliyor musun?
İzliyorum abi.
Ne, yayınlar konusunda ne söylemek istersin?
Abi yayınlar vallahi güzel ya maşallah.
Niye insanları konuşturuyoruz? Ölümlü dünya değil mi Müslüm?
Aynen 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 abi.
Eskiden resim alıyorduk.
Aslında güzel bir şey yapıyorsun abi.
Evet, 1998'de tabii.
İşin doğrusu yani bazen böyle takip ediyorum.
Hayır.
Allah rahmet eylesin. Böyle vefat edenlerin kişileri paylaşıyorsun.
Amin.
Güzel bir anı bırakmak.
Tabii tabii. Bana diyorlar ki evet, gençleri konuşturuyorsun, gençler ölüyor mu?
Ya Allah razı olsun abi. Hı hı.
Şimdi hep diyorlar yaşlıları genellikle yayın al. Tabii. Gençlerden de ölen çok var. Yayını alıp da.
Abi yarına hiç kimsenin garantisi yok ki.
Evet.
Bir saat sonraya da yok yani.
Evet. Bakın şimdi arşivlerimiz aşağı yukarı hemen hemen 1998'den bu yana 1000'e yakın ölen var.
Ha, yani. Hmm.
Ha? Yayın alıp da 1000'e yakın.
Hmm.
Böyle toplu çektiğim var. Gençler burada konuşmuşlar.
Allah rahmet eylesin abi.
Kimisi trafik kazasında, kimisi
Hı. Abi bu dünya ölümlü dünya. Yani gerçekten yani gerçekten hiçbir şeyin garantisi yok yani.
öyle. Ha, tabii tabii.
Yani hesaplarımızı hep iyi diye hesap ediyoruz ama kötü hiçbir zaman düşünmüyoruz. Bu bir gerçek yani.
Evet.
Yani abi.
Buradan sizin orada Suis'in başı var değil mi?
Boş vallahi duymadım ki abi.
Var var, Araklı'dan geçen gönderdim o
Hmm.
İlyas Baş var. Buradan da selamlar gönderiyoruz ona.
Hı hı.
İşte onlara da bilet kestim, Araklı'ya gittiler.
Aleykümselam abi. Ale Arap ya.
Araklı'ya var var baş var. Ya o her şimdi çeşit çeşit, şimdi bizim orada Rize'de var Suis'in başı olan.
Var abi.
Kızıl'da da var.
Kızıldağ, Kızıldağ abi çok var ya.
Var mı? Sen diyor.
Sakarya'da, Hatay'da.
Var değil mi?
Yani biri çıktı da bir böyle Kızıldağ Dernek Başkanı olarak.
Evet.
Yani Türkiye'de gerçekten çok Kızıldağ varmış. Hep de Trabzon'dan kopma gitme.
İşte hep aynı akrabanın çoğalması.
Ya zaten bizim Rize, Trabzon hep göç vermiş. Coğrafi koşullardan dolayı.
Çok. Aynı.
Tarım olmadığından insanlar hep göç etmiş, gitmiş.
Bizim
He.
Çakmakçı su isimleri de var.
Hı.
Eski yani
Abi eskiye inersen çok tarafta çıkar yani.
var. İşte bu yayınlar sayesinde de insanlar da birbirine hem daha tanımış oluyor da.
He, hı. Evet, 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 evet. Aynen abi.
Evet. Sultan Gazi Belediyesi'ndesin.
Sultan Gazi Belediyesi'ndeyim abi.
Geçen başkanı aldık burada yayına konuşturduk. İzledin mi?
Eyvah,
Abdurrahman Başkanı. İzlemedin mi?
İzledim abi, izledim.
Abdurrahman Başkanı'na buradan selamlar gönderiyoruz.
Abi aleykümselam sayın abi.
Hepsine. Pekala buradan amcalar, dayılar sağ kaldı mı? Var mı? Soralım.
Amcalarım duruyor çok şükür.
Duruyor.
Dayılarım
Araklı'da soy biraz fazla yaşıyor galiba değil mi? Babam erken rahmetli oldu.
ya kanser olayı biliyorsun bizim oralarda çok. Yani dayım en son vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Dedem de şu an 90 küsur yaşında ama o da kanser.
Vay be.
Yani yaşı fani fani gerçekten fani.
Dünya fani. Araklı'nın insanları da çalışkan. Şimdi ben Araklı'ya gittim dedim ya.
Ya. Hı hı.
Sabah bizim firmayla 6.30 Filan indim Araklı'ya.
Hı hı.
O hemen otogarın karşısında o sahilde oraya şey kuruyorlar, pazar kuruyorlar biliyorsun değil mi? O köprü var ya üst geçit.
<laughs> Ha, evet evet evet, biliyorum abi.
Ya sabahın değerli arkadaşlar, izleyiciler, o saatte o bayanlar, o havada soğuktu o zaman. 11. aylardaydı. O saatte geliyorlar, orada tezgah açıyorlar ekmek kazanmak için.
Evet.
Yani hayat mücadele. Bizim Karadeniz insanı, insanlarımız öyle. Böyle kimseye muhtaç olmazdan alın teriyle helalından
Ya bizim oranın insanı gerçekten Karadeniz insanı coğrafi koşullardan mı artık muhtemelen ondan çok mücadeleci gerçekten.
evet çalışıyor.
Gerçekten mücadeleci.
Evet.
Yani
Buradan anlatacağım bir mesajım var mı? Son olarak da sizi izleyenlere ne söylemek istiyorsun yayın aracılığımızda?
bizi izleyenlere herkese selam saygı söylüyorum, gönderiyorum.
Gönderiyoruz. Eyvallah.
Teşekkür ediyorum sana da abi.
Ne demek, ne demek.
Yani hiç hesapta olmayan <laughs> bir durum oldu.
Olsun.
Ama yani Allah razı olsun diyelim.
Anındır o.
Sağ ol abi.
Eyvallah. Türkü söylemedin daha mı?
Ya abi ben
Horon oynar mısın?
Oran oynardık ama artık o işleri bıraktık yani. <laughs> Ama sen güzel oynuyorsun.
Oynuyorum değil mi? Eyvallah. Bu akşam Bayrampaşa'da olacağım.
Ama senle oynamak isterdim.
Oynar. İnşallah bir gün kısmet.
Yani bırakmışım o işleri de.
Olsun da. Ben de hoca adamıyım ya. O horon oynarsın da Karadeniz şey.
Ya sıkıntı yok.
Bu akşam Rize Trabzon düğününde olacağım.
Oranı. Aha. Aha.
Bayrampaşa'da otelde.
Hı
Buradan da selamlar gönderiyoruz akşam otelde.
hı.
Zengin adamlar ya.
Allah Allah helalinden versin.
Zengin, bazıları zengin. Ya şimdi ben sana şunu söyleyeyim. Zenginlik ver. Cenab-ı Allah herkese zenginliği vermez. Yani ibadeti de, Müslümanlığı da, ha sağlık bir de
Abi en büyük zenginlik sağlık. Yani adamın dünyalar var ama yani sağlık yok.
sağlık yok. Önemli olan sağlık ahiret için de çalışıyorsa, ibadetini yapıyorsa, ha, yani o zenginlik kimse bir şey götürmüyor dünya, değil mi?
Hiç önemli değil. Ne mutlu ona. Evet. Yok, hiç kimse bir şey getirmiyor.
Evet. Evet, çok teşekkür ediyoruz Müslüm.
Abi ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Eyvallah. Değerli izleyiciler, yani Habibler, Merkez Miraç TV stüdyomuzdan, İstanbul stüdyolarımızdan gerçekleştirdik. Trabzon Araklı ile Müslüm Kızıldağ.
Kızıldağ. Hı hı.
Kızıldağ'la Müslüm de film artistlerine benziyor. İleride ben dizilerde oynadım.
Yapma be abi.
Dizilerde oynadım. Berhurdar Sen mesela Trabzon tanıtım günlerinde.
Hı.
Öyle bir şey olursa Müslüm'ü de yanımıza alırız ya, değil mi? Müslüm, sana hangi rol verelim orada?
Abi ben o işlerden anlamam ya. Ben.
Garsonluk verelim. Sağ korumalık verelim. Zaten güvenliksin değil mi?
Yok be abi.
Olsun da olsun. Ha bak o mafya.
Şöyle mafya babası falan gibilerinden.
<laughs> Evet. Dedik ya film artistine benziyor. Selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Bir başka Miraç TV canlı yayın görüntüsüyle herhangi bir de başka kişilerle görüşmek üzere. Miraç TV izlemeye devam değil mi yayınları?
Devam abi devam.
Çok yakışıklı Müslüm, bir el salla kameraya yayından çıkalım. Teşekkürler.